Altıncı sınıfın orta döneminde bizim sınıfa iki tane ikiz geldi. İki tane ikiz değil, iki tane kız tek bir. Yani bir çift ikiz geldi. Nasıl denir lan o? Neyse, isimleri de Esra ve Ceyda'ydı. Lan Esra ve Ceyda ikizleri ben nereden tanıyorum? Çok tanıdık geldiler. Ben bu kızlardan çok etkilendim. Böyle tipleri çok tatlıydı, gözlüklü falan. Kızlardan deyince de beni sapık gibi görmeyin. İkisi de aynısı olduğu için otomatik olarak ikisinden de etkileniyorum. İşte konuştuk, tanıştık, merhabalaştık falan. Ben ikinci günde bunlara teklif etme kararı aldım. Bunlara derken yine sapık sanmayın. Birini seçip edeceğim işte. Aynılar, ne bileyim. Ben kağıda çıkma teklifini yazdım. Zaten yan yana oturuyorlar. Götürdüm, birine verdim. Kız kağıdı okudu, bana baktı. Hayır Çağrı, biz daha yeni tanıştık. Ne saçmalıyorsun dedi. Tamam sen bilirsin dedim. Aldım ondan kağıdı, diğerine verdim. Ulan bana ne fark eder? İkisi de birbirinin aynısı. Ben de aynıyım. Allah bana ikinci şansı aynı anda yaratmış. Ben bunu tabii ki kullanacağım. Diğeri aldı kağıdı, buruşturdu, suratıma tükürdü, gönderdi beni. Aklınızda olsun, o öyle olmuyormuş. Eğer ikiz görürseniz bir daha. Şansınızı deneyecekseniz.